En iyisi uyutalım. Aranızdaki bütün tatsızlıklar kötü bir rüya gibi geriye akarak silinip gitsin.
Olur. Aa Perihan teyze, bir de benim durup dururken saçma sapan yalanlar söyleyen birisi olduğumu zannetmesin. Değil mi?
Evet, şimdi bu kazana nedenli nedensiz yalan, bol bol samimiyetsizlik, iftira, ikiyüzlülük, çıkarcılık, kendini beğenmişlik tohumu atalım ve şöyle bir karıştıralım. İşte oldu. Şimdi bu sihir sayesinde kızlarım kocalarına ve yakın arkadaşlarına kötü davransınlar. Ve yanlarında hiç onları seven sayan fani kalmasın. Bu durumda koşup analarına benim yanıma dönsünler. Evet, sihire önce Eda'dan başlayalım. Göster bakalım sihirli ayna Eda nerede? Aa, nerede bu kız? Bu odada yok. Yatak odasına bakalım. Burada da yok. Çocuk odasına bakalım. Burada da değil. Nerede bu kız? Yoksa ben gittikten sonra Yavuz'la iyice kavga ettiler, araları mı bozuldu? Yaşasın! O halde şu anda bana geliyordur. Betüş'ü sihirleyelim.
Gamsız hayat herkese başka sorar garip oyunlarını.
Hı? Evet, şimdi bu sihirler Betüş'ün ruhuna girsin.
Gamsız hayat herkese başka kurar kahpe tuzaklarını. Gamsız hayat herkese başka sorar geçmiş hesaplarını. Gamsız hayat.
İyi akşamlar.
Sana da.
Avni Beyler yok mu?
Dışarıya kadar çıktı.
Nereye gittiğini söyledi mi peki?
Unuttum.
Sen zaten bir gün bir şey hatırlasan ben kafamı keseceğim. Peki efendim, gelince iletirsiniz kendilerine. Ben odamdayım, özel bir telefon görüşmesi yapacağım. Kolay gelsin.
Balkanlardan gelen kar yağışı Marmara ve Doğu Anadolu'dan sonra Orta Karadeniz ve İç Anadolu bölgelerinde de etkisini artırdı.
Alo, buyurun efendim.
Aa, iyi akşamlar Sadık Bey, benim Suzan.
Aha, iyi akşamlar Suzan Hanım, buyurun.
Ee, şey ben eğer müsaitse tabii Betüş'le görüşecektim.
Aa, tabii ama e, bir ara banyodaydı, bir bakayım çıkmış mı çıkmamış mı. Tamam, bekleteceğim size.
Olsun, peki teşekkür ederim. Ay, acaba şu kafeye gelen adamı anlattı mı anlatmadı mı? Ay ne dürüst kız ayol, her bir şeyi kocasına anlatıyor.
Betüş, hayatım çıktın mı? Betüş. Aa, eh, çıkmamış. Betüş.
Ama bu da telefon yazıyor yani işlediği yerde.
Eh, Betüş'cüğüm.
Efendim?
Eh, Suzan arıyor, konuşabilecek durumda mısın?
Aa, Suzan mı arıyor? Ey, ver canım konuşayım hay Allah.
E, yalnız bak, hani sen bana bir şey anlatacaktın, unuttuğumu sanma.
Eh, tamam canım, unutmadım, anlatacağım. <clears throat> Ah, efendim hayatım.
Aa Betüş'cüğüm ne haber? Ay kız var ya, kafeden ayrıldığımdan beridir meraktan çatladım ayol. Alışverişi çabuk bitireyim diye markette ne varsa topladım geldim. Ev pazar yeri gibi oldu. <laughs> Kız ne yaptın? Şu seni beğenen adamı Sadık Bey'e anlattın mı?
Ah Suzancığım, ay çok alemsin yani. Şey, e, bunu sormak için mi aradın beni canım? Yok daha anlatamadım, anlatacağım canım birazdan.
Ay vallahi Betüş'cüğüm, öncelikle seni dürüstlüğün için tebrik etmek istiyorum arkadaşım. Ayol adamın teki beni beğenecek. Adam da adam olacak hani. Ve ben bunu kocama anlatacağım öyle mi? Yok ayol yok, olacak şey değil. Ben bunu bir sır gibi kendime sakladım. Hiç kimselere anlatamazdım.
Aa, e, Suzancığım, telefonun şarjı bitiyor canım. Sonra konuşabilir miyiz?
Ha. Peki affedersin. Yani şey ben senin iyiliğin için arkadaşım. Yoksa yani beni ne ilgilendirebilir? Sadece duygularım pek oldu. Yani saatler olsun sana, iyi akşamlar.
Ay, tamam, hoşça kal.
Sana bozuyor böyle lakkadanak.
Ay ne geveze kadın bu canım, zamansız zamansız arıyor. Dır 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 dır. Yanımda çalıştıracak başka birini bulsam bir dakika tutmam seni yanımda.
Aman ne dağınık şey. Onları da burada bırakmış. Bitti mi özel görüşmen?
Bitti.
Kimdi?
Arkadaşım.
Ha.
Merhabalar. Aa, döndün mü Suzan?
Senden gizli biriyle görüşüyor.
Ne? Kimmiş bakayım o?
Avni sen ne bakıyorsun buna be? Betüş'le konuşuyordum.
Yanımdan konuşmadı. Geçti içeriden konuştu.
Bela. Ne yani? Ben arkadaşımla özel bir şey konuşamaz mıyım?
Suzan.
Ay Avni üstüme gelme. Belki arkadaşımla aramda özel bir şey, senin bilmeni istemediği bir şey söyleyemem.
Niye söyleyemezmişsin?
Çünkü sır.
Öyle mi?
Evet. Sen bütün gün neredeydin?
Söyleyemem.
Neden?
Sır.
Bana bak. Sen bana misilleme mi yapıyorsun aklı sıra ha? O torbada ne var?
Gösteremem. Sır dedim ya.
Aa! Bana bak. Senin hayatında bir kadın varsa parçalarım.
Evet güzel kızım. Böylece Yavuz meselesini halletmiş olduk. Yarın sabah uyandığında o sana güvenen, o seni çok seven yakışıklı kocan geri gelmiş olacak.
Ay çok sağ ol Perihan teyzeciğim.
Aa, bir şey değil hayatım, dur ama dur. Daha işimiz bitmedi. Şimdi sıra senin o yumurcakta. Uslu bir kız olana kadar Perihan teyzesi bir süreliğine onun sihirlerini ondan ödünç alacak ki Yavuz'a karşı seni zor durumda bırakmasın. Nerede o?
Annem de.
Aa, neden?
E biz şey Yavuz'la tartışınca o da...
Anlıyorum, o zaman ben annenin şatosunda onun sihirlerini geri alırım. Hem bu arada da Dudu'yu bir kontrol etmiş olurum hayatım.
E, söyle ona, o da geri gelsin. Geç oldu.
Ay tamam, hiç merak etme. Ah bu arada.
Aa, bu ne?
Seni korusun diye küçücük bir sihir.
Yavuz'unkinden mi?
Evet, Yavuz'unkinden. Olur ha, annen yeni bir sihir teşebbüsünde bulunursa seni korusun diye küçücük bir önlem. Hadi sihirli geceler hayatım.
Teşekkür ederim Perihan teyze. Her zamanki gibi çok düşüncelisin.
Canım benim. Hem bu benim görevim hem de sizleri çok ama çok seviyorum. Bay bay.
Sihirli geceler.
Dede, sayemde insan gibi duruyorsun.
Ama böyle kendimi insan gibi değil, torunumun maymunu gibi hissediyorum.
Hiç öyle düşünme dede. Çok eğleniyoruz, çok.
Evet ama artık eğlenceye ara veriyoruz.
Oh, ay sağ ol Perihan.
Sihirlerini bir süre senden alıyorum Toprakçığım.
Ama...
İtiraz istemem. Anneni çok üzmüşsün, yaptıklarını biliyorum.
Uslu bir çocuk olana kadar sihirlerim bende. Hadi bakalım. Şimdi seni evine gönderiyorum. Anneni öp ve ondan özür dile, olur mu? Olur mu dedim Toprakçım.
Peki.
Seni sihirli aynadan izleyeceğim. Annenin gönlünü almayı sakın unutma. Hadi bakayım, göreyim seni.
İyi geceler.
Bakalım sözünü tutacak mı Taceddin'ciğim?
Tutar benim torunum, tutar.
Merhaba.
Merhaba.
Özür dilerim.
Canım Perihan teyze söylediği için benden özür dilemek zorunda değilsin. Özür de diğer bütün duygular gibi gerçekten hissederek söylemediğin zaman hiçbir anlam taşımaz.
Ama benimle küs kalacaksın.
Peki bu seni üzer mi?
Evet, çok üzer.
Bak ne diyeceğim. Sen özür dilesen de dilemesen de ben seni zaten affedeceğim. Çünkü senin atsan atılmaz, satsan satılmaz bir durumun var zaten. Ve ne yaparsan yap sen benim hep canım olacaksın. Ben seni hep çok seveceğim. Uy güzel kızım. Haylaz kızım.
İşte bu kadar. Aileyi eski haline getirdik Taceddin'ciğim.
Ah sen olmasan ne yapardık bilmiyorum.
Lafı mı olur benim güzel arkadaşım? E, Dudu Hanım neredeler acaba? Pek ortalıkta görünmüyorlar.
Buradayım Perihan.
Oho, yüzünde güller açıyor Duducuğum.
Ay bir gün seni görmesem yüzümde orkideler açacak ama.
Gidiyorum canım, hiç merak etme, benim bir işim vardı, onun için uğradım zaten.
Ha, işinde torunum herhalde çünkü gitmiş.
Evet, evine gönderdim. Yahu Dudu, sen ne biçim kadınsın? Kızların şatoya dönsün diye o sihir senin, bu sihir senin paralanıp duruyorsun. Ya torunun sana misafir geliyor, gidip odalara kapanıyorsun.
Hakaretlerin bittiyse gider misin?
Gidiyorum canım. Ama gene yeni bir haltlar karıştırdıysan gözünün yaşına bakmam, haberin olsun.
Ben yukarıda ne yapıyorsam kızlarım geri dönsün diye yapıyorum. Onlarla beraber peri torunlarım da eve dönecekler. Seninle torun sevgimi o zaman tartışırız. Toprak niye gitti?
Sana düşen görevi o yaptı. Onu annesiyle barıştırdı. Eda'nın aile huzurunu geri verdi.
Oo öyle mi? İçinde huzur geçen cümleler kurduğuna göre Eda'ların ev hayatı yoluna girdi demektir. <gasps> Ben de Eda'yı bekliyordum. Şuna bir bakayım.
Peri sakın unutma, sihir gece saat on ikiden sonra bozulacak ve eski haline döneceksin dedi.
Ya.
Ya. Kül kedisi Peri'ye teşekkür ederek arabaya bindi. Cinderella saraya girdiğinde
Kahretsin. Eda
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.